Evet değerli arkadaşlarımız, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sokağa çıkma yasağı ilan edilince herkes fırınlara, manavlara, marketlere, mahalle bakkallarına koştu. Kimi aldı, kimi alamadı. Ekmek alamayanlar üzüldü. Hiç üzülmesinler. Şimdi onlara ben bir ekmek tarifi vereceğim burada. İnşallah herkes kendi ekmeğini evinde yapabilecekler. Değerli arkadaşlar, yaklaşık şöyle 350 mililitre, yani 1,5 su bardağı ılık suya şöyle 2 çorba kaşığı kadar içine maya ilave ediyoruz. Şöyle 1 çorba kaşığı kadar da toz şeker ilave edip karıştırıyoruz. Ilık suda 2 çorba kaşığı kuru mayamızı ilave ettik. Üzerine 1 çorba kaşığı şeker, toz şeker ilave ettik. Karıştırdık. Burada da 4 su bardağı unumuz var. Yaklaşık 500 gram un. Şimdi unumuzu böyle geniş bir kaba alalım. Evet, unumuzun ortasını şöyle biraz açalım. Buraya mayamızı ilave edelim unumuzun ortasına. Yavaş yavaş unumuza yedirelim bu mayayı. Elimizi böyle suya değirerek buralarını toplayalım. Yapışacaktır çünkü. Böyle elimize yapışmaması için hamuru elimizi suya bandırıp yavaş yavaş şu şekilde toparlayalım kenarlarını. Hamurumuzu bu şekilde 40-50 dakika mayalanmaya bırakacağız. Ortam ne kadar sıcak olursa o kadar hamurumuz çabuk kabaracaktır. Şimdi hamurumuzun kabarmasını bekleyeceğiz. Böyle bir nemli bezle üzerine örtüyoruz. Hamurumuzun yaklaşık bu şekilde 40-50 dakika arasında ortamın sıcaklığına göre hamurumuzun kabarmasını bekleyeceğiz. Süremiz doldu artık, 40 dakika doldu. Hamurumuza bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz gayet güzel kabarmış. Kabaran hamurumuzu elimizi böyle hafif suya bastırarak yavaş yavaş havasını alıyoruz.
Hamurumuzu artık tezgaha alabiliriz. Biraz un ekiyoruz. Hamurumuzu tezgaha boşaltacağız şimdi. Evet, ardından un serptiğimiz tezgaha hamurumuzu boşaltalım. Yavaş yavaş hamuru böyle kenarlarından toparlayalım. Un serptiğimiz hamuru yavaş yavaş toparlıyoruz. Hamurumuzu suya ıslatarak öbür türlü yapışacaktır. 6'ya bölüyoruz. Hamurumuzu 6'ya böldük. Evet, böldüğümüz hamurları şu şekilde biraz unla, elimizi unlayarak yapışır çünkü şöyle içe içe katlıyoruz arkadaşlar. Top haline getiriyoruz, bazı haline getiriyoruz. Şöyle şu şekilde hepsini aynı şekilde dıştan içe doğru bu şekilde katlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın, yuvarlak. Unlu olmazsa elimize yapışacaktır. O yüzden böyle biraz unla beraber dıştan içe doğru, hamurun iç göbeğine doğru toparlıyoruz. Evet. Bazalarımız tamam.
Şöyle top şeklinde bakın, arkaya dürülüyor buraya. Üstü düzgün. Bu şekilde yuvarlayabilirsiniz. Evet. Bazılarımız hazır. Kabaracaktır bunlar. Biraz aralı koyalım böyle. Üzerini şöyle nemli bir bezle örtüyoruz. Çatlamaması için, kurumaması için. 20 dakika bu şekilde yer mayasını almasını sağlıyoruz arkadaşlar. Evet, 20 dakika doldu. Hamurlarımız büyüdüler artık. Şimdi hamurlarımızı pide haline getirebiliriz. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Şöyle dıştan içe doğru hamuru katlıyoruz arkadaşlar. Şöyle pide haline getiriyoruz hamurlarımızı. Aynı şekilde hepsini şu şekilde katlıyoruz hamurumuzu dıştan içe doğru. Bakın. Hepsi bitene kadar bu şekilde hazırlıyoruz. Evet, tepsiye yağlı kağıt serdik ve ekmeklerimizi de sıraladık. Şimdi böyle nemli bir bez örtüyoruz ekmeklerimizin üzerine çatlamasın diye. Yaklaşık 20 dakika tepsi mayasını alacak ekmeğimiz arkadaşlar. O yüzden böyle ıslak bir bez örttük üstüne nemli. Eğer bunu örtmezsek ekmeklerimizin üstü kuruyup çatlayacaktır. Süremiz doldu. 20 dakika. Hamurlarımız kabardı artık. Şimdi hamurlarımızın üzerine bir fırça yardımıyla yoğurt sürüyoruz kızarması için. Su da sürebilirsiniz arzu ederseniz. Yumurtanın sarısını da sürebilirsiniz. Biz yoğurt tercih ettik. Şöyle bir bıçak yardımıyla ortalarına açıyoruz. Açtıktan sonra önceden fırınımızı 230 dereceye ayarlıyoruz. 230 dereceye ısı ulaştığında 15-20 dakika ekmeklerimizi fırına pişiriyoruz. Fırınımızın ısınmadan önce böyle toprak bir kaba su koyuyoruz. Bu su buhar yapacak, ekmeklerimizin daha yumuşak pişmesini sağlayacak değerli arkadaşlar.
15-20 dakika ekmeklerimizi bu şekilde pişiriyoruz. Evet, süremiz doldu arkadaşlar. Fırını kapatabiliriz. Fırınımızı tepsiye çıkarabiliriz artık. Evet, ekmeklerimiz mis gibi kızardı. Evet, ekmeklerimiz mis gibi kızardılar. Bakın altlarına. Çok da güzel oldular. Evet. Soğuduktan sonra ekmeklerimizi kesebiliriz artık. Ne yaptık? Kendi ekmeğimizi kendimiz yaptık. Bakın şöyle keselim yumuşacık. Bakın ne kadar güzel ekmeğimiz oldu. Şöyle isterseniz ortasını açalım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kendi ekmeğimizi kendimiz yaptık. Sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. Bu gece ne yaptık? Ekmeğimizi yaptık. Daha önce de yapıyorduk zaten sizler öğrenmeniz açısından. Artık siz de bu tarife bakarak kendi ekmeğinizi kendiniz yapabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Zilleri açık konuma getirirsek bildirimlerimiz size gelecektir. Allah razı olsun hepinizden. Hoşça kalın değerli dostlarımız.